Herkese merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Bugün ateşi açtım. Bakın arkadaşlar, ateşin şişi falan indi. E biliyorsunuz kurttan darbe almıştı. Büyük bir darbe almıştı. Sadece yarası var ama. Tamam dur oğlum dur. E, şişi falan indi. E, geçenlerde tam şu ileride görünen eski yıkık kulübenin orada kurda dalmıştılar. Bugün de yine o tarafa doğru, daha doğru çıkacağız. Şimdi ateşi açayım. Zümrüt de burada arkadaşlar, bakın orada. Ateş. Gel bak. Aferin benim oğlum. Şunun akıllılığına bakar mısınız arkadaşlar? Çağırmamla hemen gelmesi bir oluyor. Dur bakayım oğlum. Hadi bakalım. Lan dur, elimi sıkıştırdım lan. Üçkağıtçı. Hadi. Aferin oğlum. Bakın direkt geçen kurtla boğuştuğu yere doğru gidiyor arkadaşlar. Zümrüt de hemen peşinde. Bugün biraz daha dağa doğru, yukarı doğru çıkacağım arkadaşlar. Ee, belki bir şeyler denk gelir. Bilmiyorum, ya da o kurt yaralıysa veya öldüyse veya herhangi bir şey olduysa e, ateş bizi oraya götürebilir. Tabii çok uzak değilse arkadaşlar. Yani şöyle bakın arkadaşlar, yani Keşiş Dağları çok büyük ve çok uzun. E, yaklaşık bir dört saat süren e, gidip gelmeler dört saat sürdü. Yani kim bilir nereye gittiler. Ha inşallah yakın yerlerdedir. Eğer yakın yerlerde bir yerlerdeyse görmeye çalışacağız. Geçen gün şu tam karşımızdaki vadiye doğru gitmiştim. Bugün de şu taraftaki vadiye doğru gideceğim. E şimdi bunları özellikle önce açtım. Ateş ne tarafa giderse Zümrüt'le beraber ben de o tarafa gideceğim. Peşlerine takip edeceğim yani. Bunlar bayağı uzaklaştılar arkadaşlar. Ben şimdi biraz koşmam gerekecek. Spor yapıyoruz bu arada. Şimdi onlara yetişeyim. Biraz en azından yaklaşayım. Oradan devam edeceğim arkadaşlar. Bugün istedikleri yere doğru gitmelerine izin verdim arkadaşlar. Açtım. Bıraktım ve takip ettim. Bu tarafa doğru geldiler. İz sürerek, koku alarak. E ama şu anda da hava yağışlı zaten. Yağıyor şu anda. üç gündür de Erzincan'a bayağı yağıyor. E bu da tabii ki kokuların, izlerin gitmesine sebep oluyor. Ateş bir şey mi gördü arkadaşlar? Böyle bir kusuldu sanki ama. Ne bir şey lan? Pişt, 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 pişt. Görünürde hiçbir şey yok ama ateş genelde böyle bir şey gördüğü zaman böyle sinsice yaklaşır ama ya da koku mu aldı? Ne oldu oğlum?
Görünürde bir şey yok ama normal değil böyle hareket etmeleri. Hanimiş? Biraz takip edeceğim, bir şey gördü gibi. Zaten burnu hiç yerden kalkmıyor arkadaşlar. Sürekli bir koku alıp bir sürme peşinde. Zümrüt kızım. Zümrüt de aynısı. Köpeklerin bu huylarını çok seviyorum arkadaşlar. Zaten e, köpekler, yani kurtçu böyle yabanı bilen köpekler dağda gezerken sürekli üst sürmeleri, koku almaları. Ben bu şekilde zaten köpekler aldığım zaman da test ediyorum. Yani böyle eli keyif derler ya, hani böyle başıboş gibi dolaşan köpekleri zaten hiç sevmiyorum. Köpeği açtığın zaman köpek ne yapması gerektiğini bilmesi lazım. Yani yabanı bilmesi lazım. Ama kurdu, ama tilkiyi, ama tavşanı, yani böyle sürekli iz sürücü bir koku alıp takip etmesi lazım. Çünkü köpeğin görevi bu. Bunu bilmesi lazım. Bunun için de arkadaşlar bugün bir konuya değineceğim. Kurtçu köpek nasıl olur, nasıl olmalıdır, nasıl yetiştirilir? Bildiklerim kadarıyla, yaşadığım kadarıyla biz köyde büyüdük, çobanlıktan büyüdük. Köy hayatında yaşadık. Köpeklerimizi de kangalları da bu şekilde tanıdık. Bildiğimiz kadar da bütün arkadaşlara da tanıtmaya çalışıyoruz doğru kangalı. Şimdi köpek arkadaşlar bir kere iyi bir kurtçu olabilmesi için ne kadar soyu, damarı kurtçu olsa da, içgüdüsel olarak da çok iyi bir kurtçu olsa da eke bir köpekle, yani büyük yetişkin bir kurtçul köpekle yetişmesi şart bence arkadaşlar. Çünkü ondan öğrenmesi gereken çok şey var. Tamam, çok güçlü de olabilir. Belki de öyle güzel bir köpektir ki tek başına kurdu bile boğar ama tecrübesizliğinden de olsa boğamaz arkadaşlar. Çünkü kurt çok güçlü, çok çevik. Yani dağda büyümüş bir e, hayvan arkadaşlar. Yani bütün zor şartları çok iyi bilen. Yani biz köpeklerimizi evde el bebek gül bebek besliyoruz. Ama kurt sürekli dağda, sürekli yürüyüşte, sürekli e, antrenmanda, sporda ve aç. Hayvanları nasıl öldürmesi gerektiğini, nasıl kendi beslemesi gerektiğini çok iyi biliyor arkadaşlar. E, nerelerinden tutup indirebileceğini çok iyi biliyor. Şimdi böyle olduğu için köpekler, eke köpeklerde, kurtlarla karşılaşmış tecrübeli köpeklerde kurda nasıl darbe verebileceğini, nasıl indirebileceğini çok iyi biliyor. E, bunun için de dişi köpek şart. Erkek köpek kolay kolay kurda yetişemiyor. Yani mesela bendeki ateş bile çok çevik. Ama çok hızlı bir kurda, yani sağlıklı bir kurda yetişmesi çok zor.
Ha, Zümrüt yetişebilir mi? Yetişebilir. Zümrüt gerçekten çok atletik, çok hızlı bir köpek. Ee, işte bu tür köpekler olması lazım. Genelde dişiler yetişir, kurdu oyalar. O arada erkek köpek de gelir, işini bitirir. Ama dişi de tek başına boğabilir mi? Boğabilir ama bu e, nadir köpekler arkadaşlar. Yani böyle bir köpeğin kurdu boğması çok zordur. Milyonda bir ihtimal veya binde bir ihtimal. O yüzden iki üç köpek ancak başa çıkabiliyor. E, özellikle dişi de olması şart bence. E, böyle köpeklerin yanında enik yetiştirirsek e, biz mesela iki aylıkken, iki buçuk aylıkken, yani daha çok küçükken bile yavru köpeklerimizi davara götürmeye başlardık. Çünkü e, yavruyken öyle yetiştiği için ciğeri de açılıyor. Nefes alması, sıvı, yani her şeyi çok farklı oluyor. Yani eniklikten e, sporlu oluyor. Öyle diyeyim, anlayın arkadaşlar. Yani bir insan bile e, atıyorum kalkıyoruz, doğuyoruz, büyüyoruz, gelişiyoruz. Okuldu vesaire. E, spor antrenman yapmadığın zaman belli bir yaştan sonra e, sıkıntılar çıkmaya başlıyor. Yani nefes darlığı olsun, antrenmansızlık, yani koşamamak, yürüyememek. Ama böyle e, çocukluktan beri, küçüklükten beri çocuklarımızı spora falan gönderdiğimiz zaman o çocuklar çok daha farklı oluyor. Hem nefes konusunda hem e, yaşlaşma, yaşlanma konusunda, yani daha dinç oluyorlar. Sürekli aktif oluyor. Köpek de aynı arkadaşlar, yani benzetmek gibi olmasın ama yani dağda, arazide, koyunun peşinde yetişen yavru köpekle bahçelerimizde bağladığımız köpeklerin aynı olma şansı yok. E biz de mesela e, şu anki imkanlarımız kısıtlı. Yani yavrularımızı tamam açıyoruz, gezdiriyoruz. Mesela derman yavruları. Ama yetmiyor arkadaşlar. Çok az çünkü e, köy yerinde de yaşasak arkadaşlar, küçük bir köy. E şimdi kış olduğu için de herkesin koyun sürüleri içeride, ağıllarda. Ve bu yüzden e, köpekler de hep ağılların yanında bağlı, bahçelerinde bağlı. E, yani sürüyü dağa çıksa, köpekler dağa çıksa e, o kadar sorun olmaz ama hepsi köyün içinde oldukları için e, biz de köpeklerimizi açamıyoruz. Ha. E, böyle fırsat buldukça sık sık dönüşümlü olarak köpeklerimi iki iki e, dağa falan çıkarıyorum, gezdiriyorum. Ama enikleri çıkaramıyoruz çok fazla. Enikleri de çıkarıyorum ama yeterli değil. Bunun için de işte e, köye gideceğim arkadaşlar. Köyde bir yer yapmayı düşünüyorum. E, sakin bir yer, boş da bir yer. E, öyle olduğu zaman çok daha iyi olacak. Yani köpeklerimi açabileceğim. Hepsinin olması da ikişer, üçer açıp gezmelerini sağlayabileceğim rahatlıkla. E, yavrular da orada yetişecek.
E şimdi Ateş ve Zümrüt'ün böyle kurda dalmaları çok iyi oldu. İkisi de daha çok genç. Yani Zümrüt e, bilmeyen arkadaşlar için tekrar söyleyeyim. Daha iki yaşına girmedi. yirmi yirmi bir aylık. E, Ateş de otuz dört aylık. Yani o da üç yaşına daha girmedi. Daha yeni tam ekeleşme zamanında. E, bir köpek tam ekeleşme bilmesi için iki buçuk üç yaşına gelmesi lazım. Daha önce kurda falan gitmiş Ateş mesela ama e, başka köpeklerle. Yani bir kez mi iki kez mi artık onu tam bilmiyorum ama kurt olduğunu söyledi sahibi. E, oradan bir şeyler kapmış. E, şimdi geçenlerde de böyle kurda dalması e, te, bir tecrübe daha edindi. Yani kurda indirdiler mi onu bilmiyorum açıkçası. Ama indiremese de daldı. Cesaretini şeyini gösterdi. Gücünden de zaten şüphem yok arkadaşlar. Muhteşem ötesi bir gücü var Ateş'in. Ben bunu çok iyi biliyorum. Nereye gitti lan bunlar? E şimdi bir tecrübe de edindi. Bu daha iyi oldu. Bir dahaki sefere denk geldiği zaman eminim ki elinden kurtulamayacak. La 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 la. Taş! Gel oğlum. Şu tarafa doğru gideceğiz. E şimdi mesela bendeki avcı emin olun çok süper bir kangal. Çok da kurtçu bir köpek. Çok da tecrübeli bir köpek ama e, şansımız arkadaşlar. Yani yaşlılığı elimize denk geldi. Ama e, biraz daha genç olsaydı Ateş'in yanında, Zümrüt'ün yanında emin olun ki onların, Ateş'in, Zümrüt'ün avcıdan öğreneceği çok şey var. Ama dediğim gibi çok yaşlı olduğu için korkuyorum. E, damızlık daha yavrularını bile alamadık. O yüzden çok fazla açmıyorum arkadaşlar açıkçası. Yani böyle açıyorum ama daha falan bırakamıyorum. Ne olur ne olmaz diye. E çünkü çok cesur, çok cesaretli biliyorum. Böyle bir şey denk gelirse gidip gireceğinden eminim. E ama çok ciddi yaralar alıp bir şey almasından korkuyorum. O yüzden açamıyorum. Ama şimdi Ateş ve Zümrüt bir tecrübe daha edindiler. Bu bir yandan çok iyi oldu. Diğer köpeklerimiz de onlar sayesinde yetiştiririz. Alışırlar. Yavruları onlarla bırakacağız. Onlarla gezecekler köyde sürekli. Onlar da onlardan öğrenecekler. Yine kayboldu bu üçkağıtçılar. Bu ikili yan yana geldi mi açıkçası korkuyorum arkadaşlar. Çünkü vukuatlar yani ikisi de tam bir vukuat. Hani başka köpek möpek bir şey denk gelir diye korkuyorum. O yüzden böyle sürekli yakın takibi almaya çalışıyorum ama zor.
Şimdi adam kangal besliyor. Bana böyle çok yorum yazan da oluyor. E, videosunu atıyorlar, resmini atıyorlar. Hani abi bu kangal mı diye. Doğrudur, Sivas'tan veya başka yerden kangal alınmış, bakılmışlar. Süper de bir kangal. Fiziksel olarak bakıyorsun, her şeyi güzel. E diyor ki abi bu kurtçu mudur? E şimdi yani kardeşim e ne diyeyim yani? Şimdi kurtçu desen olmuyor. Yani bunu hiçbir tecrübesi yok ki hayvanın. Yani belki gerçekten özünde, soyunda muhteşem bir kangaldır. Muhteşem bir kangal, e, kurtçu kangalın yavrusudur ama e, hayvan villada veya evin bahçesinde büyümüş. Yani kurdu bilmiyor, yabaniyi bilmiyor. E, belki de kurdu bıraktığın zaman belki gider kurdu ama köpek sanar. Yani bilmiyor ki, görmemiş. Ha belki gitmez, korkar çünkü ne olduğunu bilmiyor. Yani bu yüzden böyle e, köpekleri köy yerlerinde, doğal hayatta, dağda yetiştirebilmek çok farklı arkadaşlar. Yani benim amacım da o. Köye gitme sebebim de o. Bundan sonraki yavruları, alttan gelenleri hep bu şekilde yetiştirmek. Tabii biz de önceden köpeklerimizi hep bu şekilde yetiştirdik ama şöyle de bir gerçek var. Epey zamandır, yani üç beş senedir köye de gitmiyoruz. Ha gidiyoruz ama gidip geliyoruz. Sürekli orada kalmıyoruz. Eskiden sürekli köylerde kalınırdı. E şimdi geliyorsun buraya, mahalle arasında, yani köy ama merkezi bir yer, çarşıya da çok yakın. O yüzden istediğin gibi köpekleri eğitemiyorsun. Yani yetiştiremiyoruz. Halbuki bunların doğasında var. İçgüdüsel olarak da var ama dağda yetişmesi şart arkadaşlar. Yani arazide, dağda olmadıktan sonra e, köpek bağlı kaldığı sürece e, sürekli geriliyor. Yani bir şey öğrenmiyor. Yani bu köpekler bilmiyorum denk gelir mi? Şimdi e, bir tilki denk gelse veya herhangi bir şey denk gelse hemen e, koşarlar. Yakalamaya çalışırlar. Mesela geçen kurdu gördüler. Ben bile fark edemedim. Yani ben açtığım an o tarafa koştular. Demek ki e, farkındaydılar belki de benden önce. Bu da ne bildiklerini, tecrübe edindiklerini gö- gösteriyor. Şimdi bir tecrübe daha edindiler. Bundan sonra öyle bir şey denk gelirse daha farklı hareket edeceklerinden emin olun arkadaşlar. Bakın ta nereden gidiyorlar. Nereye kayboldu lan? Ha orada. Şikayetçiler. Oh! Gel. Gel kızım gel. O tarafta askeriye falan var arkadaşlar. Tel örgü falan. Oraya girmelerine korkuyorum yani, oraya girmesinler diye. Çünkü orada da köpekler falan olabilir. Ee, yaklaşık bir ay önce öyle bir vukuat yaşadık çünkü. Tel örgüden içeri girdiler. Ee, orada da bir köpeği yakalamışlar. E, ben de tel örgü olduğu için içeri giremedim. E, biraz sıkıntı yaşadık o yüzden. Yine askerler sağ olsun ayırmışlar korkmayan arkadaşlar ama öyle sıkıntılar olmaması daha iyi. Gel. Gel kızım gel.
Şimdi ben şöyle ters tarafa doğru biraz da gideyim arkadaşlar. Bunları bu tarafa döndüreceğim. Oradan devam edeceğim. Arkadaşlar bugün aslında e, bayağı bir yukarı doğru, şu karşı dağa doğru çıkmayı düşünüyordum. Dur lan ateş. Ama maalesef e, gezimizi sonlandıracağız. <laughs> Şikayetçi üstüme atlıyor bak, açayım diye bağladım arkadaşlar ateşi. E, şöyle bir durum oldu. Bizim hemen yan köyümüzde e, bazı başka komşularımız da <laughs> lan oğlum dur lan. E, köpeklerini açmış. üç veya dört köpekle beraber şu karşı dağa doğru çıkmışlar. Ben çok baktım ama göremiyorum onları. E, benim de izleyicilerim şimdi numaramı nereden bulduysa beni aradı. E, rica etti benden, Volkan abi e, seni görüyoruz biz yukarıdayız dedi. Ateşi Zümrüt'ü de çok iyi tanıyoruz dedi. E, bizim yanımızda fazla ip yok. Köpeklerimiz açık. Biz böyle dolaşmaya çıktık. Hafta sonuydu diye. E, senden ricam köpeklerini bağlar mısın abi? Bizim köpeklerimizi görürlerse e, ciddi zararlar verebilirler. Çünkü onları çok iyi tanıyorlar. E, ben de aksine tam o tarafa doğru gitmeyi düşünüyordum arkadaşlar. Şu dağa doğru. E, Allah'tan beni fark etmişler. Bayağı uzaktalar ama ben çok baktım hala göremiyorum onları. E, öyle de rica edince tabii ki ben de dedim ne demek yani karşılaşmalarını ben de istemem. Çünkü yani dağda kimsenin olacağını düşünemezdim. O yüzden köpeklerim daha çıktı. En ufak bir seslerini veya hissetseydiler Allah'tan bana çok uzakken aradı. Yani biraz daha yaklaşsaydım emin olun ki ateşi de Zümrüt'te yani fark ettikten sonra onları tutma şansım yoktu. Allah'tan numaram varmış veya bir yerden aldılar bilmiyorum. Tanıyamadım arkadaşı. Olsun. Biz dönüyoruz o yüzden. O yukarılarda çünkü köpekler daha çıkmış. O yüzden ateşi bağladım. Geri döneceğiz. Bugünkü gezimizi maalesef burada sonlandıracağız. Bakın. Ateş de çok ilgi gösteriyor. O da farkında Zümrüt'ün eşleşme döneme geldiğini. Çok yakın arkadaşlar inşallah. E, avcıyla süper yavrular olacak. Bunun için de dünkü videoda da yorum yapan arkadaşlara da çok teşekkür ederim. E, diğer köpeklerle de eşleştir diye demişler. Hepsini de okudum. Ama şu anda e, tekrar söyleyeyim arkadaşlar, yani avcıyla eşleştireceğim. Çünkü avcı yaşlı. E, süper de bir kangal, bulunmaz nadir kangallardan biri. Eski soy kangal dediğim. E, yani böyle eski köpeklerimizden. Boz kangal. Onların yavrularını büyütmek, çoğaltmak, soyunu ilerletmek benim için gurur verici bir şey olacak. İnşallah bir aksilik olmaz. Yavrularını çoğaltabiliriz. Ateş. Bakın Zümrüt'e bakın arkadaşlar. Sürekli iz sürme peşinde. Sürekli burnu yerde. Kızım. Aferin yavruma. Bu konuyla alakalı daha ileride tekrar video yapacağım arkadaşlar. Özellikle yavrularla açacağım. Ateş ve Zümrüt'le beraber. Gerçi Zümrüt'le bilmiyorum nasıl olur.
Ee, ben Zümrüt biraz tehlikeli, korkuyorum yani. Ee, bak önümü kesiyor, görüyor musunuz arkadaşlar, gitmeyeyim diye. Yavrulara zarar verir mi bilmiyorum ama alıştıracağım onları. Ama ateşle beraber açıp bunların da böyle tecrübeler kazanmasını sağlayacağım. Yavaş yavaş alışacaklar. Böyle dağa falan zaten çıkarıyorum ama avcıyla da birkaç kez çıkardım. Ama böyle ateşle Zümrüt'le daha iyi olur. Çünkü avcı yaşlı, çok fazla hızlı koşamıyor. Çok uzağa da gidemiyor. Ama bunlar e, bayağı seri, bayağı hızlı. Bunlar da zaten bu ara bayağı kilo aldılar arkadaşlar. Derman, Ferman, Ayka hepsi de. Gerçi bunlar da almış, bakar mısınız? Yani ateşte çok kilo almaya başladı. Kış olunca böyle oluyor. E, bu arada biraz iyi bakıyorum açıkçası. Vitaminlerini, iğnelerini, her şeyini yapıyorum. Yaz gelince illaki zayıflayacaklar. Çünkü sıcaklar olduğu zaman köpekler çok fazla bir şey yemiyor. Ama havalar serin olunca e, güzelce kilo alıyorlar. Gel bakayım gel. Tekrar şöyle yakından ateş size göstereyim arkadaşlar. Şişi falan indi. Sadece küçük bir yarası var. O da yavaş yavaş kapanıyor. Kapatmaya başladı yarası. Deme lan, deme lan, deme lan. İşkayetçi sen, işkayetçi sen. Şunun kilosuna bakar mısınız maşallah. iki üç gündür açmıyor. He? Şikayetçi. Bugün diğer iki köpek daha açacağım. Bakalım arkadaşlar bir bunları götüreyim. Ayaz'la bir köpek daha açabilirim. Veya body açabilirim. Yani böyle sorun çıkarmayacak köpeklerden bir gezi daha yapabiliriz. Şimdi e, tabii önce bekleyeceğim biraz. O dağdaki arkadaşlar insin. Köpekleriyle gitsinler. Ondan sonra akşama doğru tekrar dağa çıkabilirim. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. Videoları beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şimdiden herkese çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.